Selamünaleyküm. Bu videoda konumuz İhlas. yirmi birinci lem'a on beş günde bir okunması gerektiği ifade edilmektedir. Bu da bize bu risalenin kardeşliği geliştirme adına, pekiştirme adına, asıl gayemizi hatırlatma adına ehemmiyet kesbetmektedir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tenaza'u ve tefşelu ve tezhebe rihukum. Birbirinizle çekişip uğraşmayın. Aksi halde başarısızlığa uğrar ve gücünüz de kaybolur gider. Ve kumu lillahi qanitin. Tam bir bağlılıkla Allah'ın huzurunda durun. Kad eflehe men zekkâha. Nefsini kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiştir. Ve kad khâbe men dessâha. Onu, nefsini günahlarla alçaltan da ziyana uğramıştır. Ve la teşteru bi ayeti semenen qalile. Ve ayetlerimi az bir karşılık ile satmayın buyuruyor Cenab-ı Hak. İhlas Risalesinin başına bu ayetler konuluyor. Adeta bu risale burada bize emredilen bağlılık, perçinleşme, omuz omuza durma, nefsi ön plana çıkarmama, nefsini kötülüklerden arındırma, değil mi? Günahlardan sakınma. Adeta bu ayetlerin bir nevi tefsiri olarak görmek lazım burayı. Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım, bilirsiniz ve biliniz. Bu dünyada hususen uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas, özellikle ahirete dair işlerde en mühim bir esas, en büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, bir kurtuluş, bir imdat medet eylediğimizde ihlasla yaptığımız bir hizmet, Kur'an'a talebelik o anda bizim kurtuluşumuza vesile olabiliyor. Yani onun için makbul bir şefaatçi, en metin bir noktayı istinat, dayanak noktası, en kısa bir tarik-i hakikat, hakikat yolunda hizmet etmeye en kısa, en selametli bir yol, en makbul bir duayı manevi. Hani fiili dua var, kavli dua var. İşte bu Allah'ın davasına ihlasla, samimiyetle hizmet etmek de manevi bir dua hükmünde. En kerametli bir vesile-i makasıt, maksadımıza, gayemize ulaşmada en kerametli bir vesile. En yüksek bir haslet, en safi, en temiz bir ubudiyet, en safi bir ubudiyet, kulluk ihlastır. Bakın burada adeta yukarıda sıralanan ayetlerin bir nevi de meal olarak, adeta mana olarak özeti geçiyor bu cümlede. İhlaslı olmak, samimi olmak, Allah için çalışmak, Allah için yapmak, başkaları için değil. Mezkur hastalar gibi, yani az önce zikrettiğimiz özellikler gibi nurlar var, kuvvetler var. Ve madem bu müthiş zamanda ve dehşetli düşmanlar mukabilinde ve şiddetli tazikat, o baskılar karşısında, hücumlar karşısında ve savletli bid'alar, dine sonradan sokulan hurafeler, dindenmiş gibi gösterilen hurafeler, bunlar ülkemiz tarihinde çok yapılmış. İşte Arapça ibadete ne gerek var? Türkçe ezan, Türkçe kâmet, Türkçe hutbe gibi mesela. En savletli bid'alar, yani giyim kuşamdan İbadet kavramlarına kadar bid'alar sokuldu reform adı altında. Dalaletler içerisinde bizler gayet az, bakın burası çok mühim. Bizler gayet az ve zayıf ve fakir ve kuvvetsiz olduğumuz halde gayet ağır ve büyük ve umumi ve kutsi bir vazife-i imaniye ve hizmet-i Kur'aniye omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuş. Bizler azız, düşmanlarımız çok, bize saldıranlar çok, ordular halinde. Bu kah edebiyatıyla, sinemasıyla, oyunlarıyla, internetiyle, tahripkar YouTube kanallarıyla vesaire vesaire. Müfredatlarıyla değil mi, eğitim içerikleriyle hücum eden ordular çok. Bizler de azız ve kenetlenmemiz gerekiyor ve ihsan-ı ilahi tarafından omzumuza mühim bir yük bırakılmış. Kur'an'ı yeniden yüceltme, Allah'ın kelimesini, ilahi kelimetullah, yeniden yükseltme, yeniden yüceltme. Böyle bir vazife konulmuş. Tanışmışsak, bilmişsek o bizim vazifemiz. Bir, ihtiyacımız olduğu için. İki, başka muhtaçlara bu hakikatleri ulaştırmak için. Ama nefsimiz her daim şunu bilmeli. Önce benim nefsimin ihtiyacı olduğu için Cenab-ı Allah böyle bir hakikati, böyle bir yolu bana tanıttı. Sonra başka hakikate muhtaç gönüllere ulaştırmak için beni görevlendirdi deyip ihlasla çalışmak lazım. Yoksa sadece başkalarına ulaştırmak gibi bir niyet olursa, gerçi bunda da çendan günah yok fakat ama eksik kalır, nakıs kalır. Önce ne diyor? Bütün İslami eserler, Risale-i Nur külliyatında da metinler ey nefsim diye başlıyor. Kendi nefsine hitaben. Nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Elbette herkesten ziyade bütün kuvvetimizle ihlası kazanmaya mecbur ve muhtacız. Evet, mecbur ve mükellefiz. Ve ihlasın sırrını kendimizde yerleştirmek için gayet derecede muhtacız. Yoksa hem şimdiye kadar kazandığımız hizmet-i kutsiye kısmen zayi olur, devam etmez. Hem şiddetli mesul oluruz. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَةِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Ayetlerimi az bir karşılıkla satmayın. Bu ayetindeki şiddetli tehditkerane nehy-i ilahiyeye mazhar olup, yani hizmetimizi, Kur'ani hizmetlerimizi bir karşılık bekleyerek yapmak, kah karnımızı doyurmak amaçlı, kah para kazanma amaçlı, kah başka bir makam mevki amaçlı yaparsak Allah korusun bu ayetin tehdidine maruz kalmış oluruz. Ayetindeki şiddetli tehditkerane nehy-i ilahiyeye mazhar olup saadet ebediye zararına manasız, lüzumsuz, zararlı, kederli, hotfuruşane, sakil, riyakerane bazı hissiyat-ı süfliye, insanı aşağılara çekilen hissiyat, çeken hissiyatlar ve menafi cüziyenin küçücük menfaatler için, hatırı için ihlası kırmakla hem bu hizmetimizdeki umum kardeşlerimizin hukukuna tecavüz, bakın sadece Kendimizle ilgili bir kayıpta, uçurumda olmayız. Bu hizmete, İslam davasındaki, nur davasındaki birçok insanın hukukuna tecavüz ederek hem hizmeti Kur'aniyenin hizmetine taarruz, hem hakaik-i imaniyenin kutsiyetine hürmetsizlik etmiş oluruz. Yani koskoca bir davanın adeta fabrikanın çarkları hükmünde isek, bir dişli bir çark görevini ihmal ettiğinde, yanlış yaptığında koca fabrikanın dişlilerinin durmasına neden olduğu gibi. Allah muhafaza. Bu bilinçle kendimizi e, okumalarımızda, sohbetlerimizde, tebliğlerimizde, işimizde her daim ihlası ön planda tutarsak, riyadan sakınırsak, o fabrikanın dişlileri gibi o tıkır tıkır o fabrika işler inşallah. Ey kardeşlerim! Burası çok mühim bir uyarı. Mühim ve büyük bir umuru hayriyenin çok muzır manileri olur. Hayırlı işlerin çok muzır manileri olur. Biz de önemli bir davanın içerisindeyiz. Önemli bir yük omzumuza bindirilmiş, verilmiş. Büyük hayırlı bir iş. Şeytanlar o hizmetin hadimleriyle çok uğraşır. Şeytanlar o hizmetin hizmetkarlarıyla çok uğraşır. Bu Hazreti Peygamber döneminde de böyle olmuş. Yakın zamanda Bediüzzaman Hazretleri döneminde de zindanlar, sürgünler, işkenceler olmuş. Ve hala belki devam etmekte. Dolayısıyla bu hizmetin hadimleriyle, hizmetkarlarıyla uğraşanlar çok olur. İşte buna biz neden olmamalıyız? Yoksa beşer zulmeder, kader adalet eder diyor başka bir yerde. Ama biz bunu üzerimize çekersek riya, riyakarlığımızla, ihlassızlığımızla, hizmetimize siyaseti, hizmetimize maddi menfaati sokmuşsak biz de şefkat tokatlarını, hatta zecir tokatlarını e, tahattür etmeliyiz, düşünmeliyiz. Bu manilere ve bu şeytanlara karşı ihlas kuvvetine dayanmak gerektir. Samimi olmak, rıza ilahi için hareket. İhlası kıracak esbaptan, sebeplerden, yılandan, akrepten çekindiğiniz gibi çekininiz. Hazreti Yusuf aleyhisselam innen nefse le emmâratun bis-sû'i illâ mâ rahîme rabbi demesiyle, yani Rabbimin koruyup esirgemesi dışında şüphesiz nefis daima kötülüğü emreder. Nefsi emmareye itimat edilmez. Enaniyet ve nefsi emmare, kötülüğü emreden nefis sizi, bizleri aldatmasın. İhlası kazanmak ve muhafaza etmek ve manileri def etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun. Allah'a emanet olunuz.